Yine benzerlerini çokça gördüğümüz bir ters trigonometri sorusu bu. Şimdi önce şu ark tanjanta bir yakından bakalım. Ne demiştik arkla ilgili? Bize bir sayı verirdik, bize bir açı verirdi. Dolayısıyla buradaki ark tanjant, biz gözümüz kapalı şunu diyebiliriz. Şuradaki ark tanjant bize bir açı verecek. Buna gelin alfa diyelim. Şimdi o zaman sorumuz ne hale geldi? Kosinüs pi bölü 2, şöyle yazayım. Kosinüs pi bölü 2 artı alfayı arıyoruz biz şu anda. Şimdi bunu nerede aramak lazım? Birim çembere bakmak lazım böyle şeyler için hep. Kosinüs pi bölü 2 şurası. Bir alfa kadar daha gideceğiz. O da şurası olsun. Tam şunu orta noktada. Alfa. Şimdi kosinüs pi, biz ne arıyoruz? Kosinüs pi bölü 2 artı alfayı arıyoruz. Yani kosinüsü arıyoruz. Dolayısıyla o da ne demek? Kosinüs eksenine iz düşüm demek. Şuradaki uzunluk demek. Başka bir renkle çizelim. Şu morla belirttiğim uzunluğu arıyoruz. Yani bu uzunluğu peki nasıl bulabiliriz o zaman? İki yöntem var. Birini ezberden bulabiliriz. Deriz ki bu düşey eksene göre bir açıyı arıyoruz biz. Neydi? Yatay eksen burasıydı. Düşey eksen burasıydı. Dolayısıyla ilk başta yazalım. Kosinüs pi bölü 2 artı alfa. Biz neyi arıyoruz burada? Kosinüsü arıyoruz değil mi? Bu morla belirttiğim noktayı arıyoruz. Ne demiştik? Düşey eksen şurası. Düşey eksene göre bir açı aranıyorsa bu fonksiyon isim değişti. Ama öncelikle şunu yapacağız tabii isim değiştirmeden önce. Bu kosinüs hangi bölgede? Bu bölgede. Burada kosinüs eksi. Şunun başına bir eksi gelecek. Sonra düşeye göre baktığımız için fonksiyon isim değiştirecek. Sinüs olacak ve içeridekini aynen alacağız. Sinüs alfa. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem yine geometriden gidebiliriz. Deriz ki biz bu mor uzunluğu arıyoruz. Bu mor uzunluk yani şu karşıdaki uzunluğa eşit burada. Orayı da mor yapayım. O da şuraya eşit. Dolayısıyla bu üçgende, bu üçgen derken nereyi kastediyorum? Şu içerideki üçgeni kastediyorum. Bu üçgende, bu üçgenin neresi? Karşısı. Yani sinüsü bu üçgenin. Dolayısıyla bu kenar aynı zamanda sinüs alfaya eşit diyebilirim bu üçgen için. Zaten kendiliğinden sinüs alfa olduğunu gördüm. Sadece bakacağım burada işaret neydi? Kosinüsün işareti neydi? Ona bakacağım. Çünkü ben şu uzunluğu arıyorum. Bu uzunluğun işareti burada eksi. Dolayısıyla bu da eksi olacak. Bu kadar basit. Şimdi o zaman sorumuza tekrar dönelim. Biz neyi arıyor oluyoruz o zaman? Eksi sinüs alfayı arıyoruz aslında biz. Şimdi burada bu ark tanjanta bakabiliriz. Çünkü alfaya artık ihtiyacımız var. O zaman şöyle gelelim. Diyor ki soru bize ark Tanjant neydi sorunun dediği? Eksi 5 bölü 12. Eksi 5 bölü 12 biz neye eşitledik? Bunu alfaya eşitledik. Tersten yazarsak bunu şöyle yazacağız. Tanjant alfa eşittir. Eksi 5 bölü 12'ye eşit o zaman. Yani sayı açıya eşit burada. Burada da yine açı sayıya eşit. Her iki fonksiyonun üstlendiği görev bu. Şimdi gelin bu üçgende bunu yerine yazalım. Şurası alfa. Karşısı 5 olacak. Komşusu 12 olacak. Bu özel bir üçgen bildiğiniz gibi 5, 12, 13 deniyor bunlara. Eğer burası 5 ise bir dik üçgende, burası da 12 ise burası 13 olur. Şimdi bu soruda bizi hataya düşürebilecek şey şu aslında. Şuradaki eksi işareti. Buradaki eksi işareti, tamam, her şey güzeldi böyle eksi olmasa 5 bölü 12 bu alfayı bulurduk. Sinüs alfaya geçerdik ama bu açının ne olduğuna dair bir şeye ihtiyacımız var. Niye bu eksi? O yüzden tekrar ne yapacağız? Birim çembere gideceğiz. Tanjantın eksi olduğu durum. Şimdi ne diyeceğiz? Tanjantın tanımlı olduğu aralığı hatırlamamız lazım tabii. Pi bölü 2 eksi pi bölü 2 aralığında tanımlıydı tanjant. Yani şu aralıkta. Şimdi bu o zaman şu şöyle ben sorayım size. Alfa burada olsaydı eğer, burada tanjant neydi? Sinüs artı kosinüs artı olduğuna göre tanjant bu bölgede artıydı. Alfa burada olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü kendim söyledim zaten. Tanjant artı. O zaman başka bir seçenek daha kalıyor kala kala. Eksi alfa. Şöyle olsaydı yine. Bu sefer ne? Sinüs eksi kosinüs artı olduğuna göre tanjant bu bölgede eksi bölü artı eksi yapar. Tanjant bu bölgede eksi. Burada olabilir mi o zaman tanjant? Burada olabilir değil mi? Dolayısıyla bizim aradığımız açı aslında burada. Yani biz eksi 5 bölü 12 olması için bizim tanjantımızın bu bölgede, yani bizim aradığımız açı aslında şu açı, eksi alfa olan açı. Peki biz soruya göre neyi arıyorduk? Çünkü bakın burada yazdık zaten bunu. Soruya göre aradığımız şey eksi sinüs alfaydı. Peki artık şu bölgeden bahsediyoruz. Yani bu açıdan bahsediyoruz. Bu bölgede sinüs alfa nedir? Üçgenimize gidelim. Sinüs alfa nedir? Öncelikle onu bulalım. 5 bölü hipotenüs. Karşı bölü hipotenüs. Tanjant alfanın karşısı burası. Hipotenüsü burası. 5 bölü 13. Sinüs alfa sorsalardı bize diyecektik ki gözümüz kapalı 5 bölü 13 diyecektik. Ama tekrar şeye gelirsek biz aslında buradaki eksi sinüs alfayı arıyoruz. Değil mi? Eksi sinüs alfayı arıyoruz. Ne olur o zaman eksi sinüs alfa? Eksi 5 bölü 13 olur.
Ama gidip seçeneklerde eksi 5 bölü 13 işaretlerseniz bu yanlış olur. Niye yanlış olur? Çünkü tamam eksi 5 bölü 13'ü istiyor eksi sinüs alfa ama sizin baktığınız açı aslında bakın burada. Biraz karışık anlattım, kabul ediyorum. Şunu sileyim. Daha derli toplu anlatayım şimdi size. Kendinize şunu hatırlatın. Artık sinüsün 5 bölü 13 olduğunu biliyoruz. Sinüs 5 bölü 13 ama bizim aradığımız sinüs bu bölgede. Biz eksi sinüs alfayı arıyoruz. Burada sinüs eksi olduğuna göre ben aslında buradaki değeri, yani şu noktamın sinüs değeri eksi 5 bölü 13 yapar. Ama soruya göre benim eksi sinüs alfayı bulmam lazım. O zaman bunun önüne bir eksi daha gelecek. Bunun da eksisi. Dolayısıyla eksi eksiyi artı yapacak. Ben aslında 5 bölü 13 bulacağım. O da nedir? B seçeneğidir.